Elle tutulur bir proje olarak gördüğümüz bir başka proje daha paylaştık. Bu da Root Protocol'dü. Neden bu projeyi paylaştık? Şimdi bu proje şundan dolayı ilgimizi çekti bizim. Birincisi yatırım almış, ciddi alınmış bir proje. Birçok yatırımcısı var. Yaklaşık 10 milyon dolarlık bir fon toplamış. Ama gördüğüm kadarıyla Tokenomics'teki yapılan bazı hatalar, bu çok normal. En büyük projelerde de görüyoruz. Başlangıçta işte bu satışlarla bayağı bir proje özel tur satışlarının altına, halka satışlarının altına, stratejik tur fiyatlarının dahi altına inmiş. Hatta bir noktada tohum alıcılarının aldığı fiyata inmiş. 1 sentlere falan inmiş. Bizim giriş yapıp projeyi de bu arada çok teşekkür ederim, ismini bilmiyorum. Bizim Discord grubumuzdaki bir arkadaş önerdi. Öylesine bir bakayım dedim. Baktığımda bunu fark edince zaten dedim çok iyiymiş, alım yaptım, hemen paylaşacağım, tweet de attım. Topluluğa da
Evet, burası çok önemli Bülent abi. Çünkü gerçekten arkadaşlar bizim neden işte Discord'u önceliyoruz sorusunun cevabı bu aslına bakarsanız. Nitekim bugünkü yayın bitmeden Discord topluluğumuzla alakalı bu etkileşimden, bu samimiyetten dolayı bir planımız var. O planımızdan da sizlere bahsedeceğiz. Aslında bir duyuru mahiyetinde algılayabilirsiniz. Ondan da bahsedeceğiz. Yani sadece biz oradaki arkadaşlarımıza bir şeyler katmıyoruz. Gördüğünüz üzere onlar da bize bir şeyler katıyor. Dolayısıyla o topluluğu biz çok önemsiyoruz. Eğer sizler de bizi önemsiyorsanız, ciddiye alıyorsanız mutlaka o topluluğa katılın. Ben şu anda canlı yayında yorumlar bölümünde topluluğumuzun linkini de paylaşacağım arkadaşlar. Daha rahat ulaşılabilsin diye hemen paylaşıyorum.
Tamamdır. Proje ben baktığımda market cap yaklaşık 1.6 milyon dolar gözüküyordu. Hala öyle gözüküyor. Ama başka bir arkadaşımız uyardı. Hem CoinMarketCap'ta hem CoinGecko'da yanlışmış tokenomics. Dolaşımdaki arz normalinden 2 kat daha fazlaymış. Yaklaşık 3-4 milyon dolar ediyor. Şimdi fiyat şu an bile hala daha 3 sent civarlarında sevgili Eralp. Bu da eğer buradan yatırım yapmak isteyen arkadaşlara ilk etapta şöyle bir fırsat sunuyor. Stratejik turdan kilitsiz alım yapıyorsunuz kardeşim. Yani bunu girenler aylar, yıllar, zannedersem 2 sene sürecek. Şu an aklımda yok tokenomics. 2 sene sürecek bu stratejik turdan alanlar. Siz bunu kilitsiz alıyorsunuz. Yani herhangi bir fiyatlanma durumunda dilediğiniz zaman kar satışı yapabileceksiniz. Bu muazzam bir fırsat.
İkinci olarak ilk çıkıştan bu yana TGE'de verilen bütün tokenlar neredeyse satıldı. Yani zayıf eller dediğimiz weak hands deniliyor bu İngilizce'de. Bunların çoğu elindeki tokenları sattılar. Ve birçoğu da açıkçası 8 centlerden fırlatma rampalarından aldı. Yani stratejik tur bayağı aşağılarda. Tohumdan hemen sonra geliyor. Tabii bu da iyi bir şey. Onların gitmesi de iyi bir şey. Ve şu an 2 ay boyunca, yaklaşık 9 hafta boyunca herhangi bir kilit açılmayacak. Ve biz Blockstart olarak bütün arkadaşlar şöyle bir şeye karar verdik. Biz buraya yatırım yapalım. 2 ay boyunca herhangi bir sürprizle karşılaşma ihtimalimiz düşük. Sıfır diyemeyiz. Bu 2 ay boyunca piyasaların iyi olması durumunda herhangi bir fiyatlanma olursa ihtimal odur ki, umudumuz odur ki bir 10-15-20 milyon dolarlara çıkar bu. Eğer öyle bir şey olursa zaten biz de aşağı yukarı bir 10x yapmış oluruz. Bu sebepten dolayı Blockstart'ın bütçesi içerisinde makul bir şeyi buraya ayırmaya karar verdik. Ama bir ikinci strateji daha gittik. Bu da birazcık böyle bir eğitim amaçlı olsun. Dedik ki yatay gitme ihtimali olabilir. Ne yapalım? O zaman spot'tan bir kısmını spot'a koyduk. Eğer yükselirse oradan para kazanalım. Yatay giderse de KuCoin'den, başka borsalardan da belki bunu yapabilirsiniz ama KuCoin'de bu listeli ve KuCoin'de biliyorsunuz ki otomatik trading botları var. Yatay gitmesi durumunda bir miktar parayı da oraya koyduk. Alışlarda ve satışlarda minik miktarlarla alıp satım yaparak şu an o parayı yükseltmekle meşgul. Hatta istersen bir ekranımızı bir paylaşalım buradan Aran.
Abi
Gösterelim.
senin ekranını paylaşabiliriz. Aşağıdan present de istersen.
Evet, yalnız burada sen bir istersen bir uyarı yapalım Eren. Bizim burada koyduğumuz meblağ var. Biz aşağı yukarı, bunu da saklamakta bir şey görmüyorum açıkçası. 15.000 dolara yakın bir yatırım yaptık arkadaşlar.
Ya şöyle tabii, yani biz normalde arkadaşlar biliyorsunuz ben de prensip olarak yatırım yaptığımız miktarı paylaşmıyoruz. Bunun belli sebepleri var. Ama şu anda size MEXC arayüzünü göstereceğimiz için paylaşmak durumundayız aslına bakarsanız. Ancak yani bu zaten paylaşım yapmamamızın en temel sebebi de aslına bakarsanız insanların bütçelerinin çok öznel olması. Yani biz bu kadar yatırdık ama 15.000 doları olan, sadece bütün sermayesi 15.000 dolar olan bir kişinin tutup da buraya yatırması durumunda Bizim portföyümüzün çok ufak bir kısmını temsil eden bu rakam onları çok ciddi bir şekilde zarara uğratabilir endişemiz var. Ama şu anda dediğim gibi arayüzü gösterme mecburiyetimiz olduğu için bunu da paylaşmak mecburiyetinde kaldık. Bu bizim portföyümüzün GEM olarak gördüğümüz bütün projelere yatırdığımızda eşdeğer bir şekilde çok çok küçük bir kısmı. Yani yatırdığımız paranın yok olması durumunda bizi, hayatımızı etkileyebilecek bir tutar değil arkadaşlar. Bunun altını böyle kırmızı kalın kalemle çizmek istiyorum. Lütfen buna dikkat edin dostlar. Yani Eralp'ler 15 bin dolar yatırmış. O zaman ben de 5 bin dolar yatırırım. Ben de 50 bin dolar yatırırım. Yani varsa 5 milyon dolarınız 50 bin dolar yatırabilirsiniz. Bir şey diyemem. Varsa 10 milyon dolarınız yatırabilirsiniz. Burada önemli olan ne kadar risk aldınız. Bu çok riskli bir varlık. Her GEM olduğu gibi. Lütfen buna dikkat edin arkadaşlar. Evet abi, söz sende şu anda. Devam edebilirsin.
Evet, burada nasıl bir strateji güttük? Spot alımımızı yaptık. Çünkü kilit salınımları olmadığı için umulur ki daha fazla geriye gitmez bu fiyat, piyasalarında hafiften bir canlanmasında birkaç x bile yapabilir. Bu da bile bize güzel bir kar bırakır. Biz onu birkaç x'te satabiliriz de ama duruma göre, projenin gidişatına göre bir kısmını da içeride bırakabiliriz ana paramızı çektikten sonra. Yani genelde ana paramızı çekmek üzerine stratejilerimiz. Kalan miktarla da uzun vadede belki de boğa sezonunda nereye gideceğini bunun gözlemlemek isteyebiliriz. Onu birazcık da zaman bize, süreç bize gösterecek. Ama işler umduğumuz gibi gitmezse belki de 2 ay sonra bu kilit açılımlarından önce paramızın çoğunu çekebiliriz. Baktık o beklediğimiz yükseliş olmadı. Daha fazla satış baskısıyla fiyatın alta gitme ihtimalini göz önünde bulundurarak çekebiliriz. Ama bir taraftan da buraya yaklaşık 6.653 dolar koymuşuz. Şu an 7.063 dolara gelmiş işte. Yani biraz fiyat yükselmiş. Yaklaşık 172 dolar kadar ama grid profit, yani her bu inişlerde çıkışlarda minik minik alımlar satımlar yaparak bot bize 237 dolar kazandırmış. Bu küçük bir meblağ gibi gözükebilir arkadaşlar ama eğer biz bunu her gün kazanırsak bunu 30'la çarpmanız lazım. Önümüzdeki 2 ay boyunca biz bunu yapmak istiyoruz. Sonraki yayınlarda da sizinle bu analitiği paylaşmak istiyoruz. Bu arada hiçbir para almadık KuCoin'den. Kesinlikle hiçbir <laughs> şekilde sponsor bir içerik değildir bu.
Yok. Evet, kesinlikle.
Alternatif bir kazancı nasıl çeşitlendirip daha fazla kazanca ulaşabiliriz diye uğraşıyoruz. Sizler de bu tarz stratejiler kendinize oluşturun diye uğraşıyoruz.
O yüzden bunu deneysel olarak kullanacağız. Umarım başarılı olur. Şurada minik bir şey daha.
Burada Bülent abi açıklamaya muhtaç bir detay olduğunu düşünüyorum. Lütfen lafını unutma. Arkadaşlar bizim burada uyguladığımız stratejiyi şöyle birazcık kolaylaştırarak anlatayım size. Mesela 1000 dolarlık ISME aldıysak mesela 500 dolarlıkta USDT aynı yere koyup bu botu çalıştırıyoruz. Yani 1000 dolarlık ismemizin 500 dolarlık kısmı diğer 500 dolarımızla birlikte botun içinde çalışıyor. Likidite havuzu gibi düşünün. Geri kalan 500 dolarlık ismemiz ise spotta duruyor. Böyle bir çalışma mekanizması koyduk. Yani koyduğumuz bütün ismi yarı yarıya dolara bölüp bunu çalıştırmadık. Çünkü elimizdeki spot ismelere de güvendiğimiz için ağırlıklı miktarı o tarafta tutmak istedik. Bunu da açıklamak istedim.
Evet, burada bir şey daha yaptık. Onu da söyleyelim. 2 ila 4 sent arasında oluşturduk. Yani otomatik olarak. Zaten otomatik kendi ayarlamışlar. Otomatiğe bastığınızda burada. Ben biraz bunun ayarlarını değiştirdim açıkçası. Bu nedir? 2 sentin altına düşerse daha fazla trade yapmıyor. Veya 4 sentin üzerine çıkıp hani olur ki biz uyuyoruz, parabolik bir yükselme oldu. Geçenlerde bir %50-60 yükseldi mesela. 4 sentin üzerine düştüğü anda daha fazla ISME tokenimizi satmayacak sistem. Eğer o yükseliş devam edecekse biz onu bekleyeceğiz. Bir sonraki yatay seviye neresiyse sevgili hocam Eralp Büyükarslan'ın da destekleriyle biz o seviyeden tekrar bu botu başlatabiliriz. Ama şu an için 4 ila 2 sent arasında gidip gelirken şu inişlerde, çıkışlarda, kırmızılarda ismemizi satıyor. Yeşillerde ISME satın alıyor. Alıp satarak burada minik minik kazanç elde ediyoruz diyelim. Bu konu üzerinde de sonraki sohbetlerimizde zaten gündeme getireceğiz. Daha fazla konuşmanın alemi yok. Ama Discord grubumuzda sorularınız olursa mümkün mertebe cevap vereceğiz. Bugünün konusu genel olarak buydu. Detaylı olarak bu değil. Üçüncü proje.
Abi ağzına sağlık. Bence çok sağlıklı oldu. Çok da detaylı oldu.
Ekranı kapatabilirsin. Ha, kapatmışsın.
Yani şu anda arkadaşlar GEM tarafında en güncel projemiz ve aslına bakarsanız hani girdiğimiz projelerin arasında en çok güvendiğimiz ve hani kendi beklentimiz, piyasa ne getirir belli olmaz ama kendi beklentimizi 5x'ler ile 10x'ler arasına olarak planladığımız o seviyelere gelmesi durumunda da yavaş yavaş çıkışı planladığımız projemiz bu. ISME Root Protocol diye geçiyor. Kodu da ISME. Biz mesela KuCoin'den aldık. Diğer CEX'lerde de var galiba. Gate.io'da da var diye biliyorum. DEX'lerden de alabilme şansınız var.